Tak şu sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Kuşadası'nda Demet Akalın fırtınası. Kuşadası'nda sahne almak için Bodrum tatilini yarıda kesip Kuşadası'na transfer olan Demet Akalın'ın sahne öncesinde yanındayız. Otelin havuzunun kenarında sözleştiğimiz saatte buluştuğumuz Demet Akalın'ın her zaman olduğu gibi eşi Okan Kurt da yanındaydı.
Kuşadası'na canım her sene geliyoruz. Her sene muhakkak geliniyor illaki.
Demet Akalın çok şıktı o gün. Dalgalı maşa yaptırdığı saçlarını ağır bir makyajla bütünleştirmişti. Rengarenk elbisesi de gökkuşağının tüm renklerini taşıyor gibiydi. Hatta küpelerine bakın, kendi adının ve soyadının baş harfini taşıyordu.
Bir daha sev beni şimdi, bir daha bizi yaşa bıkma söylesen.
E hazır Okan Bey de gelmişken, yani ikiliyi beraber görmüşken sohbeti koyulaştıralım. Ne de olsa Okan Kurt kameralara her zaman konuşmayı sevmiyor. Yani bir türlü alışamadı diyelim, ancak o gün muhabirimiz konuşturdukça konuşturuyordu Okan Kurt'u.
Sabah on bir gibi mesajla başladı. Biz ne zaman Milano'ya gideceğiz, ne zaman Milano'ya gideceğiz?
O kadar eziklendi ki yani sürprizden çıktı yani, anladın mı?
Gitmiyor. Sen niye gitmiyoruz falan filan. Ben de biletleri aldım geldim sürprizle.
Almak zorunda kaldı yani. La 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 la.
Peki nasıl na- nasıl
Görüyor musunuz hanımlar? Ne eşler var ama. Demet Akalın Milano'ya gitmek istemiş, eşi de hemen biletleri almış, rezervasyonu yapmış. Tabii haliyle keyfine diyecek yok Demet Akalın'ın, çünkü yok böyle bir jest.
planlar var Milano?
Sence?
Alışveriş, alışveriş, alışveriş.
Nasıl olabilir? Alışveriş ya. Yani Milano'a başka bir şeyi yok.
Ben iş. İş.
Sen gidiyor musun abi Milano?
Ben de gidiyorum, orada işimi yapacağım. Eşim alışverişini yapacak.
E tabii biz de öyle tahmin etmiştik zaten. Okan Bey bol bol çalışır, Demet Hanım bol bol alışveriş yapar Milano'da.
Evet.
Ben orada tek başıma çünkü dolaşamıyorum. Benim öyle bir şeyim var. Ben yalnız başıma sinemaya gidemem, alışverişe gidemem.
Öyle mi?
Ben tuvalete bile yalnız gidemem bir gece kulübünde ya da dışarı. Vallahi gülme. Küçüklükten beri şey, ne derler?
Tamam, o yüzden işini gücünü bırakmak zorunda kalıyor Okan Kurt sürekli yanında.
İşini gücünü bıraktığı yok ki. Ben gündüz sabah erken geldim, o akşamüstü geldi. Hiç işini bırakmıyor.
Ama olur mu?
Demet Akalın'ın en büyük korkusu yalnız başına bir şeyler yapmakmış meğer, görüyor musunuz? Derken laf lafı açıyordu ve Demet Akalın evlenmeden önce yaşadığı hızlı hayatı hatırlıyordu. Dediğine göre eski Demet'le yeni Demet arasında çok fark varmış.
Bir şey söyleyeceğim. O her gece beş gece kulübü gezen Demet Akalın nerede? Bana göremiyorum ben. Bazen çıkıyoruz dışarı mesela bir kulübe gidiyoruz, oradan Türkçe bir yere gideceğiz. O kadar istekli falan. Ben arabaya biniyorum. Geçen gün böyle olmuşum bak.
Kafa gidiyor. Uyukluyorum.
Peki ya Türk erkeğinin en başarılı olduğu konulardan biri nedir? Mangal başındaki marifetleri değil mi? İşte isabet bu ya, Okan Kurt da öyleymiş. Etler Okan Kurt'tan sorulurmuş yani.
Kaç tane mangal aldık. Benim eski bir mangalım vardı. Bu dedi bilmem ne, bunu dedi Amerika'da steak mangalı bu olmaz dedi. Beceremedi aslında. Ona gitti başka bir tane aldı kendi. İşte dedi bu dedi güzel mangal dedi. Çağırdık Erdem Kınayları falan filan. Abi bir lezzetli bir lezzet. Bir daha çağırdık milleti. Hadi bir daha acaba tesadüf mü oldu lezzeti? Yok gerçekten beceriyor ama etler çok güzel abi ya.
Ustalık geçti o zaman.
Etleri gidiyor sosta kaç gün bekletiyor falan.
Evet.
Ondan sonra diyor ki benim elim lezzetli.
İşin zaten önemli olan kısmı o.
Etin terbiyesi.
Etin terbiyesi, dinlenmesi, etin güzel yerine kesilmesi. Biz bu işi bilerek yapıyoruz abi. Yıllardır bu işte. <laughs>
Eee hadi öyleyse Demet Akalın'ın sahne vakti geldi de çattı bile. Kendisini sahneye alalım artık. Dansçılar ve görsel şovlarla muhteşem bir gece yaşanıyordu Kuşadası'nda.